Ne?
Yapabileceklerini saysana bana Justin Bieber için.
Çay yok mu ya?
Justin için öl- birincisi ölürüm.
Çay kahve ne içersin?
Evet.
Kalbimi sökerim.
O nasıl? Vampir misin lan sen?
Gerekirse vampir vampir ama yok öyle bir şey. Keşke.
Şimdi şuradan Justin geçse ne yaparsın mesela?
Ben sevgili Ben şu an Justin yani diyelim Justin karşımda dur.
Gözle manzarayı kapat.
Gelse vallahi ben herhalde peşinden koştururdum.
Şimdi bir dakika senin sevgilinse nasıl haberi yok
Ney?
Peşinden koştururdum.
senin nerede olduğunu?
Koştururdun. K, K ile değil yalnız o.
Yani ya da karşımda dursaydım Allah galiba ağlardım.
Ay. Ay.
Çünkü onu görürsem ben de
Justin geldi gittin mi?
Dur lan hüzünlendim lan.
şu an Ay konserine gittim evet.
Gittin mi? Konserine gitmiş.
Ne yaptın?
Ne zaman?
Sen ş- kesin şey seçilmişsindir. One Less Lonely Girl.
Seçilmedim. Hayır.
O kız sen olabilirdin bence.
Ne zaman gittin? Onunla yazı göre mi?
Ee, olacaktım da aslında beni a- a- yani aratmış korumalarını da bulamayınca başka bir Alara denen bir kızı seçti.
Ha Alara değil mi? O kızı ben tanıyorum ya. O kız var ya.
Kızmışsındır ama. Ya kız dayak yemiş zaten.
Ha aa.
Evet benim arkadaşlarım dayak attı ona.
Sen onunla fotoğraf çekinmek için kaç para verdin? Çekindi mi? Hani göster bakayım fotoğrafın var mı?
Yo
Resim çektirdin mi?
Ya bırak ya.
çekilmedim ben daha. Ama çekileceğim.
Gitmiş gitmiş.
Gelecek. Ne zaman?
Ne zaman nereye gelecek?
Buraya gelecek.
Ne zaman? Güzel yalıya mı?
Güzel yılı. Evet benim için yaş günüme gelecek. Bir Ağustos'ta gelecek ve beraber yapacağız.
Beraber yatacaksın.
Ne?
Ya bize de haber versene biz çok severiz.
Çok severiz.
Bir, bir, bir,
Avcınızı.